يَا مَنْ هُوَ رَبُّ كُلِّ شَيْءٍ يا من هو اله كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو عالم كل شيء يا من هو قادر كل شيء يا من هو صانع كل شيء يا من هو يبقى ويفنى كل شيء. سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان. خلصنا من النار. اي هاشين صاحب افتر بيجسولان. اي هاشين دولان Ey her şeyin yaratanı olan, ey her şeyden üstün olan, ey her şeyden evvel olan, ey her şeyden sonra olan, ey her şeyi bilen, ey her şeye gücü yeten, ey her şeyin sanatçısı olan, ey her şeyin fena bulduğu ve kendisinin baki kaldığı. Seni tenzih ve tesbih ederiz. Senden başka ilah yoktur. Sen emansın. Bizi cehennem ateşinden kurtar. وأسألك بأسمائك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا مهون يا مزين يا معظم يَا, يا معون يا ملون Sübhâneke <Sessizlik> yâ lâ entel Allah'ım, senin isimlerine dayanarak senden umuyorum. Ey eman ve huzur veren, ey kollayıp koruyan, ey oluşturan. Ey doğru yolu telkin ve ilham eden, Ey kötü ve iyi her şeyi beyan eden, açıklayan, Ey musibetleri hafifleten, zorlukları kolaylaştıran, Ey her şeyi hikmet dairesinde süsleyen, Ey büyüten, yücelten, Ey yardım ve himmet eden, Ey her şeyi olgunlaştırdıktan sonra muhtelif renklerle bezeyen, Seni tenzih ve tesbih ederiz. Senden başka ilah yoktur. Sen emansın. Bizi cehennem ateşinden kurtar. يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو في سلطانه قديم يا من هو على عبده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو لمن جفاه حليم يَا مَنْ هُوَ لِمَنْ تَرَجَّاهُ كَرِيمْ يَا مَنْ هُوَ فِي مَقَادِيرِهِ حَكِيمْ يَا مَنْ هُوَ فِي حُكْمِهِ لَطِيفْ يا من هو في لطفه قدير. Aman. Ey memleketinde daim olan, mekanları aşan, ey celal ve haşmet içinde büyük olan, maddeyi aşan, ey saltanat ve idaresinde ezeliği olan, zamanları aşan, ey kullarına her türlü rahmet ile muamele eden, her nevi kemal sıfatına sahip olan, ey her şeyi bilen, sonsuz sıfatlar sahibi olan, ey kendisine eziyet edene, hilm ile muamele eden, değişik tecellilerde bulunan, ey kendisinden rica edene, ikram eden, Ey kader ve planlamasında hikmet ile iş gören, Ey yargılamasında lütf ile muamele eden, Ey latifliği ile beraber her şeye gücü yeten, Seni tenzih ve tesbih ederiz. Senden başka ilah yoktur. Sen emansın. Bizi cehennem ateşinden kurtar. Ya men la yurca illa fadluh, Ya men la yukhafu illa adluh, يا من لا ينتظر الا بره يا من لا يسال الا عفوه يا من لا يدوم الا ملكه يا من لا سلطان الا سلطانه يا من لا برهان الا برهانه يا من وسعت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته على غضبه Ya man ahadabikulli shay'in ilmuh. Subhanaka ya la ilaha illa anta el amanul aman. Halisna minan Ey fazl ve ihsanından başkası umulmayan, ey adaletinden başka bir şeyden korkulmayan, ey iyiliğinden başkası beklenilmeyen, ey affından başkası istenilmeyen Ey malikiyetinden başka bir şey devam etmeyen. Ey saltanatından başka saltanat olmayan. Ey delilinden başka delil ve rehber bulunmayan. Ey rahmeti her şeye ulaşan. Ey rahmeti gazabını geçen. Ey ilmi her şeyi kuşatan. Seni tenzih ve tesbih ederiz. Senden başka ilah yoktur. Sen emansın. Bizi cehennem ateşinden kurtar. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا غافر الذنب يا قابل التوب يا خالق الخلق يا صادق الوعد يا رازق الطفل يا موفي العهد يا عالم السر يا فالق الحب سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان خلصنا من النار Ey üzüntü veren şeyleri izal eden, Ey gam ve kederleri gideren, Ey hata ve günahları affeden, Ey tevbeleri kabul eden, Ey mahlukatın halık olan, Ey sözünde sadık olan, Ey yavruların razıkı olan, Ey ahdini ifaden, Ey sırları bilen, Ey tane ve çekirdekleri açıp filizlendiren, Seni tenzih ve tesbih ederiz. Senden başka ilah yoktur. Sen emansın. Bizi cehennem ateşinden kurtar.